Selam dostlar, bugün bütün Samsung telefonlara yazılım nasıl atılır onu göstereceğim. İlk olarak Samsung Odin Flash Tool'una ihtiyacımız var ve onu internetten indiriyoruz. Sizler de benim yaptığımın aynısını yaparak sıfır hatayla Samsung cihazlarınıza yazılım atabilirsiniz. Sırada yazılımımızı bulup onu indirmek. Ben çoğunlukla SamFW sitesinden kullanıyorum. Siz de oradan temin edebilirsiniz. Videodaki cihazımız A750F olduğu için A750F SamFW Tur yazarak Türk yazılımını indirdim. Sizin cihazınız, örnek veriyorum, J7 Pro'dur. J330F yazarak indirebilirsiniz. Her zaman U sürümü yüksek olan yazılımı indirelim ki cihazımızda sıkıntılar çıkmasın. Yani bilmeyenler için en üstteki linki indirseler de yeterli olur. Şimdi çökmüş olan A7 cihazımıza Odin yardımıyla yazılım atmaya başlıyoruz. Odin'imizi açtık ve yazılım dosyalarını toplu bir şekilde içine sürükleyip bırakıyoruz. Bu işlem zaman alacağından 30-40 saniye bekleyin. Çökmüş olan telefonumuzu download moduna alıyoruz. Bilgisayarımıza gördükten sonra start'a basıp cihazımızı flashlıyoruz. Cihazımız gördüğünüz gibi açıldı ve şimdi cihazı kuralım. Cihaz yazılım yedi ve açıldı. Yapamadığınız bir şey olursa, aklınıza takılan bir şey olursa yorumlarda belirtmeyi unutmayın. Bana destek olmak için abone olup like atabilirsiniz. Teşekkür ederim. İyi günler.